Saf yüreğin, o tertemiz gülüşünde o yüzden hep böyle çocuk kalmış.
Müdür baba,
Mesut, oğlum,
ben rüya gördüm.
rüya mı? Ne gördün rüyanda?
Müdür babanın evindeymişim artık.
Ama bu rüya değil ki gerçek. Artık sen bizim oğlumuzsun.
Evet. Evet müdür baba ama nasıl gerçek oldu anlamadım ki ben.
Eğer insan bir şeyi çok isterse o gerçek olurmuş. Hadi. Daha erken. Belki gerçekleşmesini istediğin başka bir rüya daha görürsün. Nesrin,
Günaydın.
sen öyle iyi bir şey yaptın ki, öyle yüce, öyle güzel bir şey yaptın ki ben senin o güzel yüreğinden şüphe duyduğum için özür dilerim.
Yani baştan biraz bağırdım ettim sana ama... Yani çocuğun da o halini görünce... Ya kalbi olanın kalbi dayanmazdı o kimsesizliğe. Belki de bize yine bir hediyedir diye düşündüm. Rahmetli anneannem Mesut'u görseydi defteri sağdan verilenlerden bu çocuk derdi.
Anne, defteri sağdan verilenler ne demek?
Günahsızlar kızım. Günahsızlar. Hadi kaldır kardeşini. Kahvaltıya oturalım hemen.
Hadi. Ben de sana yardım edeyim.
Yok yok, hayır hayır. Hiç sen karışma. De Ardiye'deki yatağı da koyarız buraya. Halı da sererim ben. Öğlen birilerini gönder de çıkarıversinler yatağı.
Tamam, ben hallederim.
Yok yok. Belini incitirsin sonra. İrfan yardım eder sana. Ben eski halıyı da koyarım, güzel olur. Sen de bir boyarsın sonra.
Olur, olur. Hadi ama çok yoruldun. Sen de gel. Hadi.
Tamam, bitti, geliyorum zaten.
Yarın sınav sonuçları açıklanacak.
Senin için bir anlamı olmayacak. Boşuna heveslenme.
Sanki seninle konuşan var. Ben kendi kendime dedim.
O kadar da yalnız değilsin aslında. Sonuçta Hakan da var. Ona anlatırsın derdini.
Derya, hala gıcıklık yapmaya devam ediyorsun. Kaç defa söyledim sana. Dilek için yazdım ben o mektubu.
Dilek öyle söylemiyor ama. Yalancı.
Ben yalancı değilim.
Sen hem yalancısın hem de iki yüzlüsün Dönüş. Sinsi.
Derya, yeter artık.
Ya ne yapıyorsun Dönüş ya? Bir de dövseydin.
Ya sanki bilerek yaptım.
Evet Dönüş, bilerek yaptın.
Derya yeter artık ama yeter diyorum. Derya git başımdan artık, git.
Ah, asıl sen git Dönüş ya. Ben senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Öyle mi? Bu söylediklerine bir gün pişman da olacaksın.
Hiç de pişman falan olmayacağım Dönüş.
Derya bırak! Aa, anne! Derya bırak diyorum! Bırak diyorum sana!
Ne oluyor bunlara?
Yeter artık! Yeter! Yeter! Ya yeter! Çekil anne! Anne!
Aa! Çocuklar ne yapıyorsun? Derya, Derya bırak, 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 bırak.
Ne oluyor kızım?
Derya gel buraya, gel, gel. Şişt, sakin ol, ne yapıyorsun?
Dönüş, iyi misin? İyi misin kızım? Bir yerine bir şey oldu mu? İyi misin?
Ben de iyiyim anne. Merak ediyorsan.
Derya tepesine binmişsin kızın. Ne yapıyorsunuz siz? Neyin öfkesi bu?
Çocuklar siz neyi paylaşamıyorsunuz?
Siz hep dönüşü koruyun zaten anne. Ben hep suçluyum değil mi?
Hayır, suçlu falan değilsin ama yani. Aa.
Çocuğum kardeşinin üstüne çullanmak nedir? Çığlık çığlığa bağırıyordu çocuk. Kardeşsiniz siz, düşman mısınız yavrum?
O benim kardeşim değil anne. Düşmanım evet.
Derya çık dışarı.
Çıkmayacağım anne.
Tamam tamam Derya gel sen hadi.
Üniversiteyi kazanınca gideceğim buradan. Kurtulacağım senden. Sen de tek başına kalacaksın. O zaman yazarsın mektubu da romanı da dönüş.
Derya kendine gel.
Ya anne bırak ya.
Aa, tamam tamam. Derya. Derya.
Annem ağlama sen. Yavrum o kızgınlığından öyle söyledi. Sen üzülme bir tanem. Siz niye kavga ediyorsunuz? Niye böyle yapıyor bu? Anlat bakayım bir ne oluyor?
Niye kavga ediyorsunuz kızım? Yakışıyor mu size?
Kardeşim üzülmesin Sadık Baba.
Kardeşini kimsenin gördüğü yok Mesut.
Derya. Hadi güzel kızım hadi sen git bir elini yüzünü yıka bir sakinleş hadi.
Sen de git dönüşün yanına baba. Niye buradasın ki? Annemle onu teselli edin.
Derya. İkiniz de benim canımsınız. Olur mu öyle şey?
Ya baba bir rahat bırakın beni ya lütfen.
De. Mesut. Hadi gel üstünü değiştirelim senin. Hadi. Giy şu terlikleri. Al bakayım şunu. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakayım. Hadi.
Üf, anlamıyorum ama yani. Dönüş. Bak bir daha sormayacağım anneciğim. Neyi paylaşamıyorsunuz siz?
Derya beni yanlış anladı anne.
Nasıl yanlış anladı? Bir anlat, bir anlat da anlayayım artık şunu.
Anlatamam. Bizim aramızda.
Sen anlatma. O senin tepene çıksın. Siz birbirinizi yiyin böyle. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum kızım.
Of. Başım çatlıyor ya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.